Evet arkadaşlar, bugün sizlerle oyun nasıl daha hızlı oynayabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Yani biliyorum bende de var arkadaşlar aynı sorun var ama ben şu an o sorunu uygulamıyorum. Yani bakalım sizle beraber uygulayacağız arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar geri dönüşümüzde bir şey varsa bunları bir boşaltalım. Hemen geri dönüş kutusunu boşalt dedik. Şimdi arkadaşlar Windows tuşu var. 4 tane kare olan, yani CTRL ile aletlerin arasında bulunan Windows tuşu, bilmeyenler için söyledim. 4 tane kare olan ona Windows tuşu deniyor. Windows tuşuna basılı tutarak R tuşuna tıklıyoruz arkadaşlar ve böyle bir şey geliyor. Buraya Shift'e basarak 5'e basıyoruz. Yani %50 işaretini yapıp temp yazıyoruz ve %50'yi tekrar koyuyoruz arkadaşlar. Sonra arıyoruz. %50 tempi. Evet, gördüğünüz gibi böyle şeyler geldi bak, bir sürü. Evet arkadaşlar, korkmayın, bak ben de sizle beraber yapacağım. Şöyle başka videoda böyle yapın da bitsin. Böyle yapınca geçiyor. Ben yaptım falan demeyeceğim arkadaşlar. Sizinle beraber ben de yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsini seçiyorum. Arkadaşlar seçsin. Evet, hepsini seçiyorum arkadaşlar. Sil diyorum. Evet diyorum. 450 tane öğe arkadaşlar. Bunun için geçerli. Öğeler için yap diyorum. Atlayıp atla diyoruz. Ve gördüğünüz gibi 1.82 GB internet yer gitti. Sonra arkadaşlar bunu kapatıyoruz. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Hemen geliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapacağımız şimdi aklıma geldi. Hemen gösteriyorum size. Bilgisayar kutucuğumuzu şuradaki, yani şöyle ortaya getirdim bakın arkadaşlar, aşağıya doğru. Şunu şöyle çekelim. Evet arkadaşlar. Ortaya getirdim. Evet, bilgisayar tuşunu sağ tıklıyoruz. Ve özel yere tıklıyoruz. Sonra böyle bir yer geldi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar RAM yükseltmeyi göstereceğim. Bu videoya 20 like gelirse, 20 like gelirse arkadaşlar, bak sadece 20 like gelirse bu RAM belleğini yükseltmeyi göstereceğim arkadaşlar. Kolayca. Ve hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Mesela 6 GB gözüküyor ama benim şu an RAM'im 8 GB. Hatta PES 2018'i 8 GB diye açmıyordu arkadaşlar. Crack olarak indirdim ben. Arkadaşlar isterseniz bu videoda 40 like gelirse de nasıl crack oyun indirdim göstereceğim arkadaşlar size. O yüzden şimdi arkadaşlar Hemen biz konumuza dönelim. Nasıl hızlandıracağız? Gelişmiş sistem ayarlar diyoruz. Şimdi performans ayarlayacağız. O yüzden ayarlara tıklıyoruz. Arkadaşlar ben buralardan teker teker seçin. Hangisi istiyorsanız. İstiyor. Ben oradan seçmek istemiyorum derseniz bakın özel tıklayıp buradan seçebilirsiniz. Ama en iyi performansta hiçbiri gözükmüyor. Ve uygulayınca da arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Bilgisayar kapatmadan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bekleyin yazısı geldi. Size geldim bilmiyorum ama. Yanıt vermiyor şu an performans seçenekleri. Arkadaşlar bilmiyorum, benim bilgisayarım mı kabul etmiyor. Aslında ilk başta böyle oluyor arkadaşlar, sonra düzeliyor da. Ama benim kasıyor benim bilgisayarım nedense. Zıt. Benim kuzenim yaptı yani. Benim kuzenim yaptı yani laptopta falan, sıkıntı yok ondan. Bilmiyorum neden oldu. Windows bilmiyorum işte arkadaşlar. Tamam diyorsunuz böyle. Bunu da aşağı alalım şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayarınız tüplü bilgisayara döndü. XP bilgisayara. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımız daha hızlı çalışıyor gördüğünüz gibi. Az öncekinden daha hızlı, fare hızı falan değişiyor. Fark ettiniz bilmiyorum ama. Yani arkadaşlar böyle oluyor. Ben yani böyle kalsın video bitirseydi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi 20 like gelirse RAM yükseltmeyi göstereceğim. 40 like gelirse de orada gördüğünüz gibi ne görmesi ya, ben ne diyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi crack oyun nasıl indiriyorum onu göstereceğim arkadaşlar. Yani ve bu videoya tamı tamına 50 like gelirse, bakın 50 like. Yani belki belli olmaz, diğer videolarda da sınır koyabilirim. 50 like gelirse de GTA 5'te nasıl para hilesi yapılıyor onu göstereceğim. Minecraft videosu gelir arkadaşlar, merak etmeyin. Gelecek Minecraft videosu da. O yüzden görüşmek üzere. Bye bye. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda bekliyorum.